Fronteracılar çıldırdı. Fronteracılar çıldırdı, evet. Sahilde fronteraları görüyoruz. Fronteralar çıldırdı. Çoluk çocuk demeden. Vay, geleceğin offroadçısı, ne haber? İyi misin? Şu tepe lambanı yaksana ya. Şuya. İyi misin? Wow, sisleri misleri de açtı. Tam artık. Hadi yürü bakalım. Eymen. Gazla. Hadi Eymen'im benim. Geleceğe offroadçı yetiştiriyoruz gördüğünüz gibi. Bir tanesi orada. Kız grubu, bayanlar timi olarak. Bayanlar timi. Bayanlar timi burada. Erkekler timi orada. Bayanlar timi burada, erkekler timi orada. Böyle durursan kalkamazsın, batırırsın arabayı. Buse. Böyle bana bak. Böyle durursan araba batar. Düzlüğe çıkmadan durulmaz.
Ne tarafa gideyim?
Ha, çık bakayım hadi git batır.
Ha bir daha ileri gidip geleyim mi?
Git. Git. Gazla, bırakma. Gördün mü? Dur. Hızını almışken düzlüğe kadar gideceksin. Geri gel şimdi. Batırdın arabayı. Dümdüz geri git. Yetiştireceğiz, yapacak bir şey yok. Devam et. Şimdi hızını al git. Araba düze çıkmadan, araba düze çıkmadan durmuyorsun. Böyle yokuş yukarı durmayacaksın. Bas fırla git. Kızım kaç oradan. Hadi. Gazla, gazla. Yavrum benim be. Yetiştiriyoruz. Yapacak bir şey yok. Öğreteceğiz böyle. Hava da soğuk. Evet. Kadir Kaplan orada. Lan Kaplan, hadi Kaplan. Eymen'im gel hadi Eymen'im. Çoluk çocuk demeden eğlenceye devam. Tamam yeter. Biraz da kardeşin sürsün. Geç yana. Yana geç, kardeşin sürsün. Hadi bakalım Duru Hanım, sen ne diyorsun? Geleceğin offroadçısı mısın? Duru. P'yi aldın mı arabayı? Arabayı P'ye aldın mı? Tamam geç kızım. Ablanı dinle, tamam mı? Ablan ne derse onu yap. Wow. Duru. Kızım böyle genişten dön. Denize yanaşma fazla. Tamam, genişten dön şöyle.
Denizden değil.
Denizden değil, denizden uzak dur.